Bu iyiydi.
Kale nerede? Nereye vurdu? Kale burada ya.
Kale nerede? Topu nerede?
Buraya değil, buraya vuracak. Bu da vuramadı. Bu da kötü bir vuruş.
Yok. Ben ama yaklaşıyorum.
Bir daha. Ha, bu da kötü ama en azından kaleyi buldu.
Omuz at. Omuz at. Yok.
Olmadı, ver. Kısa düştü.
Bu ne biçim orta ya?
Aa güzeldi, güzeldi. Bak güzeldi. Ama kaleyi bulmadı, güzeldi. Bak bir daha. Bak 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 bak. Dön kaleye bak bak. Kötü. Top iyiydi. Abin çok kötü vurdu.
Arkada kalan bu.
<laughs>
Olmadı.
Hiç olmadı.
Kötü.
Nasıl?
Kaleyi buldu ama kötü top. Böyle zor diye vurman lazım. Tak diye.
Tamam.
Heh, bak bu iyiydi. Bu iyiydi.
<laughs> Pek kafa olmadı gibi.
Daha sert vur topa. Şöyle bak. Şöyle tık diye ses çıksın, anladın mı toptan bak böyle.
<laughs>
Abi duydun mu sesi? Aynen bunun gibi çıkması lazım. Heh? İşte bu. Daha sert, daha sağlam. Aferin bak çok iyi. Gördün mü bak iyi vurdu.
Boyu uzamasını sağlayan basket
Oğlum kaleye vuracaksın, aynaya değil.
Merhaba, hoş geldin.
Bir telefon.
Olmadı. Yüksek gitti. Ben vuramadım lan.
böyle.
At oradan. Oğlum çocuğa değil. At oradan. Oradan gönder. Oradan gönder kafayla kafanla.
Ayak mı kafa mı?
Kafanla bana gönderebiliyor mu oradan?
Bir.
Tak diye vur bakayım. O öyle değil, öyle değil, böyle. Böyle. Ha.
Aha. Oğlum annem
Yok lan bir şey olmaz. O plastik de. Bana vuracaksın, buraya değil.
Tamam.
Bak gene. Neyse gol attı en azından.
<laughs>
<laughs> Bak. Olmadı bir daha.
Allah'ım.
Aferin.
Bana gene televizyona göre sor. Televizyon yeni anasını satayım.
O zaman otur. Haşim beni korkuttun.
Beşinci televizyonu.
Bugün bir sakarlık var zaten. <laughs>
He, beşinci televizyon.
Abbas.
Abbas.
Orta
Abbas.
Abbas yolcu. Geç paslaşa.
kafalık istiyorum. Bana kafalık at bakayım. Kafalık at bana.
Dur.
Kafalık at bakayım.
Hadi bay bay.
Hoppa gol.
Evet tercih.
Oğlum bak elime niye bakıyorsun? Topa bak. Bak yine vuramadım. Beni izliyor, topu değil.
İyi diyor ha.
Beceriksiz ya.
Topa vuramadım ama iyi sert vurdum.
Sen at bak ben vurayım bak. At oradan.
Bakayım.
Beceriksizliğini göstereceğim şimdi sana. Oğlum yere mi atıyorum? Ben yerde miyim?
<laughs>
Çok yukarı atma bak. Bak basitmiş değil mi?
Al bakayım.
Bak. <laughs> Kazma ya.
Ya da orada çok orada.
Bak.
Orada. Orada aç. Bak şöyle.
Ne diyorsun? Telefon bu telefon. Arkadaşlar yayını beğenelim yayına.
Orada aç orada.
Hoş geldiniz.
Ulan orada açsan. Böyle aç.
Nasıl ortam?
Abi çocuğuna futbol mu öğretiyorsun? Aynen. Arkadaşlar şu yayına gelenler Deli Fener'le yayını beğenelim arkadaşlar.
Çok iyi.
Ekrana bir çift tıklayalım.
Mükemmel bir gol. Sana Icardi'nin kafasını atayım mı?
Arkadaşlar kafama darbe aldım.
Bak şimdi. Icardi kafası.
Bugün bir aksilik oldu.
Oo!
Yukarı atacağım da şeye bak. Şeyi çarpar ya avizeye.
Dikiş atılmadı ama
Tamam.
Atamıyorum.
pansuman yapıldı. Nazara geldik arkadaşlar, nazara.
Tut tut. Tut istiyorsan tut.
<laughs>
Gördün mü nerede yakaladım bak.
Orada da yakalarsın. Şöyle atamıyor mu ya?
Atıyorum da avize var diyorum ya.
Ya bir şey olmaz.
Tam oraya denk geliyor şimdi açı olarak.
Bir şey olmaz.
Tabii sana göre bir şey olmaz.
Bana göre bir şey olmaz.
Değil mi?
<laughs> Kafamı karıştırıyorum. Ya at.
Çok kötü. Sen at ben vurayım.
Ya hayır ya.
Bak gördün mü?
<laughs>
Oraya çarpacak diye atlıyorum işte.
Hadi at bakayım orada.
Oha ışıksana lan deprem oluyor.
Orada. Bak.
Deprem oluyor. Deprem.
Bak son orta aç. Sana Icardi kafası göster.
Orada. Oo deprem oluyor.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs>
At.
Hadi bakayım. Oha. Ben de atayım öyle.
Gol. Ah direğe çarptı.
Ben de atarım öyle ki. Bak.
Gördün mü?
Böyle atsana be. Fotoğraf.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu yayını bir beğenebilir miyiz? Yayını ekrana bir çift tıklayalım arkadaşlar.
Ben gidiyorum ha.
Son orta. Son.
Tamam ver. Hadi çok.
Yayını bir beğenelim arkadaşlar.
Ben de.
Gidiyorum.
Ya ortada.
Az bu terası değil bir tane.
Bir tane. Az bir tane ortada.
Olmaz yapma.
Bir tane. Kim o?
Sena hoş geldin. Ahsen Vlogs hoş geldin.
Bay bay.
Arkadaşlar şu yayını bir beğenebilir miyiz? Sağ üst köşede abone ol butonu var.
Aç ver. Ben gidiyorum ya.
Oraya da basarsak sevinirim.
Hadi bay bay.
Oğlum benim ayakkabılarım niye oraya böyle?
Abi bay bay. Bay bay.
Lan dur ayağımı giymedim.
Yüksel abi bay bay.
Görüşürüz canım.
Yüksel gideyim sen.
Ben gideyim kanka.
Avdan az bana bir daha sigara bırak ya.
Gerek var.
Baba ben ne zaman canlı yayın?
Hayatımda benden bir iz bırakmış. Geç ben yapmadım onu.
Hı?
Görüşürüz.
Hı?
Hı.
Ne zaman canlı yayın geçiyor?
Murat görüşürüz.
Hı?
Niye Yüksel gidiyor mu?
Ya.
Gamze ile Mehmet mesela.
Ben çıkıyorum.
Çocuğum var mı? Yüksel'cim görüşürüz. Nasıl gideceksin?
Görüşürüz bebeğim. Aşağıda.
Dolmuşla.
Ben otostop çekeceğim bu saat
Civan hoş geldin.
Saat kaç oldu?
böyle indireceğim.
Taksiyle mi gideceksin?
Yok.
Arya hoş geldin.
Evet.
Arkadaşlar şu yayını bir beğenelim ya.
Rahat burası belliymiş.
Canlı yayını bir beğenebilir miyiz arkadaşlar? Şu sağ üst köşede abone ol butonuna basalım.
Ben söylüyorum. Evet doğru lan.
Anne de gelsin yanıma.
Ben yarım akıllı. Bana hatırlatsın.
Anne, Yüksel bunları alsana.
Eve gittim mi okursun ha.
Babalarla git.
Eve gittim mi okursun.
Annene çok selam. Annene haber ver. İyi akşamlar.
Orayı içeri bıraksana.
Tamam. Çay kahve içeriz.
Görüşürüz.
Bay bay Yüksel abi.
Hadi görüşürüz.
Yüksel görüşürüz.
Hadi çekil.
PUBG Mobile resmi.
Ne istiyorum be?
Sen içeri çok ben bak.
Neyi alacağım?
Ne?
Anlamıyorum
Düzenleyin videoyu. Ki oradan bir saniye.
Anne.
Ne ya?
Haydi bana müsaade.
Güzel, güzel dün geçiren derece güzel düğün olmadı.
Çok güzel.
Kötü oldu ya, babamın kafasını düşürdü.
Evet. Gecenin sonu kötü bitti. Aç ya kapıyı. Babanın kafası yarıldı. Aç. Aç kapıyı.
Eve mi? Dışarı mı?
Burak Faruk Bey 1 gram. Ayşe Hanım 1 gram.
Anne, onu dışarı mı götürüyor?
İyi.
Babaanne ne getiriyormuş? 0.5.
Ne diyeyim de sana?
Aç.
Dışarı mı götürüyor?
Rezil ya. Aç şunu.
Dışarı mı götürüyor?
Ha, aşağı indireceğim. Yok paraları aldım o şimdi. Tiket aldım.
Ne kadar toplanmış?
Baba bak.
17 bin lira falan.
Aras 7000
Tamam.
Beşi bakiye gidecek.
Tam bana da verirsin.
20 bini vardır burada Aras Allah.
Ama terliği kim dışarı çıkarttı teyze?
Bize kaç kişi geldi?
Ne?
Bize kaç?
Ya bu balkon terliği.
10.000 kişi var.
Burada makineyi boşalttı beyaz şeyi.
Bir de abi ikizi var. Aşırı benziyorlar bir görsen. Bu mu yakışıklı yazmış Emin Toprak. Yani de.
Evet değil mi? Buyurun.
Arkadaşlar canlı yayını bir beğenebilir miyiz? Rica etsem.
Arkadaşlar rica etsem bana da abone olur musunuz? Zaten B Büyük Baran Burak Eynesilli.
41, 40, 40 kardeşim 40. Efendim?
Oğlum apartman su içinde.
Ne?
Apartman su içinde ya.
Nasıl su içinde?
Apartmanın girişi hep su içi, su ya.
Şey daha çamur mu olmuş hep?
Evet.
Ya temizleriz ya.
Benim telefonum biraz daha bir şey yazmış. Okuyamadım.
Ya,
Neyse ben bunu
Domestos hoş geldin kardeşim.
hiçbir şey yazmadım.
Arkadaşlar 20 beğeniye bir tane 20 beğeniye bir tane şey yapıyorum. Yönetici mod. 20 beğeniye bir de abone olanlara.
Makine şeyini teyze ya. Tülünü. Ah. Ya
Az oraya bıraksana yavrum. Bunu bana niye getiriyorsun ki şimdi?
oraya takacağım.
Tam bırak oraya bırak takarım şimdi.
Ya balkon terliğini niye içeri getiriyorsunuz siz ya?
Arkadaşlar canlı yayını kapatıp bir daha geliyorum. Canlı yayını kapatıp tekrar açacağım. Bekleyin.